Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا.
Allah Rahman'ın kullarını sayıyor. Allah'ın seçilmiş kulları şunlardır. Şunlardır. Bir, bir. اَلَّذ۪ينَ يَمْشُونَ عَلَى الْأَرْضِ هَوْنًا. Yürürken yollarda vakarıyla yürürler. Yürüyüşlerinde vakar vardır. Vakar vardır. Kibir yoktur, zillet yoktur. Ciddidirler. Cahiller onlara muhatap olduklarında konuşmazlar. Merhaba deyip yollarına devam ederler. Sosyal veya şurada burada ömrünü tüketmezler. Onların görüntüsünde Allah için secde etmek, Allah için kıyama durmak vardır. Onları secdede görürsün. Gece ibadetinde görürsün. Ve onlar cehennem korkusu taşır, bizi cehennemden koru ya Rabbi derler. Akıllı mümin, Allah'ı bilen mümin, Allah'ın cehenneminden korkacak. Beşinci özellikleri, harcama yaparken israf da etmezler, pintilik de yapmazlar. Mümin karakteri. Ve Allah'tan başka bir ilah onların ibadet ettiği bir şey değildir. Allah'tan başkasına ibadet etmezler. Dini bir cezadan dolayı olmadığı sürece hiçbir insanın canına kıymazlar. Sekizincisi وَلَا يَزْنُونَ, asla zina etmezler. وَالَّذ۪ينَ لَا يَشْهَدُونَ الزُّورِ, yalan sözün şahidi olmazlar. وَاِذَا مَرُّوا بِاللَّغْوِ مَرُّوا كِرَامًا. Böyle batıl boş işlerle ilgili bir yerden geçecek olsalar takmaz geçer giderler. Takılmazlar oraya. Onuncusu وَالَّذ۪ينَ اِذَا ذُكِّرُوا بِآيَاتِ رَبِّهِمْ. Onlara Allah'ın ayetleri hatırlatıldığında lem yehirru aleyha summen ve umyana. Duymaz görmez numarası yapmazlar. Allah'ın ayeti okunduysa güneş doğdu demek. Duyduğu her ayet, dinlediği, okuduğu, öğrendiği her ayet kesinlikle o ayetten öncesi ve sonrası diye hayatını ikiye böler. Duymaz görmez numarası yapmazlar bir daha. Teslim olurlar ayet. Kur'an bunun için dinlenir. Bunun için okunur. Bunun için tefsir dersi yapılır. Tıpkı ashab-ı kiram gibi. Filan ayet inmiş, o gün o işi düzeltmiş. Mümin insan bu.
Ve onlar Rablerine şöyle dua ederler. Rabbimiz, eşlerimiz ve çocuklarımızı bize göz aydınlığı yap.
Rabbimiz
Ve bizi müttakilerin önderlerinden yap.
ve bizi
Bu topraklarda Allah'ın şeriatını bilen bir nesil yetiştirmek müminin derdidir. Önder olacaksın müttakilere. Müttakilere önder olmayı istiyorum ya Rabbi.
diyorum ya Rabbi, diyorum ya Rabbi.
Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in velhamdülillahi rabbil alemin.